Galatasaray'ı da tebrik ediyorum bu arada. Yani e, sezon başından beri e, seyrettiğimiz tiyatroyu bugün yine seyrettik. E, bu camianın sezon başından beri eğer bakarsanız e, en azından on beş puanı çalındı. Bunun üç puanı da bugün. Yani bu ligde herhalde bu sene dört tane penaltı ilk defa e, bizim maçta verilmiştir. Yani işin özü eyvallah biz düştük. Tabii ki Anadolu kulüplerinde e, diğer kulüplere nazaran daha çok e, bu olayların etkisinde kaldı pandeminin. E, tabii ki düştük. E, belki zaman zaman ilk on biri bile çıkaramayacağımız futbolcular, e, futbolcu kardeşlerimizden sakat olanlar vardı. E, ama e, inanın bu sezonun e, en çok mağdur eden kulübü biz, mağdur olan kulübü biziz. E, bir örneğinde dediğim gibi işte bugün gördük. E, hepsini Allah'a havale ediyoruz. Önceden gık dedik ceza, hık dedik ceza. E, ama artık e, her şeyin bir sabrı var. Biraz geç oldu ama sadece yazıklar olsun diyoruz. Başka hiçbir şey demiyoruz. Madem bu kadar e, biz burada e, bu şekilde haksızlığa uğrayacaktık, neden maça çıktık? E, keşke elimizde olsaydı, e, takımı sa- sahadan bile çekebilseydik. Yazıklar olsun diyorum. E, bütün hepsini de kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.